Dokuzuncu sorumuzu çözelim arkadaşlar. Bir sayının iki katının iki eksiğinin bir bölü üçü iki fazlasının yarısına eşitse bu sayı kaçtır diyor. Problemin çözümünde kurulacak denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen arkadaşlar bir bakalım. Problemi kurmaya çalışalım. Bir sayının iki katı. Sayımızı bilmiyoruz. X dedik. X'in iki katının iki eksiğinin bir bölü üçü iki fazlasının yarısına eşitmiş. iki fazlası dediği için artı ikinin yarısına eşitmiş arkadaşlar. Bu sayı kaçtır diyor. Şimdi burada düzenleme yapılırsa eğer iki x eksi iki bölü üç eşittir x artı iki bölü iki olarak denklemimizi kurabiliriz. Seçeneklere baktığımızda cevabımız A seçeneği.